Ay. İlk olarak herkese merhaba. Benim adım İrem ve kanalıma hoş geldiniz. Bu yine bir spor videosu çünkü spor şart. Ee, karantina sürecinde işte koronadan vesaire korktuğum için ilk spor salonuna gidiyordum. Hala da gidiyorum, arada gitmiyorum ama şimdi bir tık yine aşırı korkar hale geldiğim için dedim ki evde spor yapayım ve evde spor yapabilecek alternatifler bulayım kendime. O yüzden araştırıyorken Alexis Ren'in Abs Workout'u, Beach Butt Workout ve Inner Thigh Workout'unu buldum. Dedim ki neden olmasın. Ee, işte sanırım şimdi böyle bir haftalık bu videoyu çekmeyi planlıyorum. Şimdi bu da ilk giriş günüm olacak. Şimdi vücudumu ölçeceğim ama vücudumu ölçmeden önce ay bir şey diyecektim, unuttum. Demek bir şey demeyecekmişim. Şimdi vücudumu ölçeyim ilk, sonra aklıma gelirse söylerim. Şimdi ölçtüm. Belim altmış altı santim çıktı. Sağ iç bacağım elli santim, sol iç bacağım kırk sekiz santim, kalçam da seksen sekiz santim çıktı. Bu videoları Alexis Ren kendi YouTube'una yüklemiş veya atıyorum işte arama butonunu Alexis Ren Abs Workout, Alexis Ren Beach Butt Workout veya Alexis Ren Inner Thigh Workout yazarak bulabilirsiniz. Bunu aşağı linkleri de bırakacağım. Hmm, aynı anda bunu yapıyorken yediğime içtiğime dikkat etmeye çalışacağım ama çok kendime güvenmiyorum çünkü Bodrum'a gideceğim birkaç gün sonra. Ama siz eğer bunu yapacaksanız böyle ki lütfen yapın, çok ben etkili olduğunu duydum. Sonuçlara sonunda mutlaka bakın. Neyse, siz bunu yapacaksanız bence intermittent fasting'e uymaya çalışın. Spor yaptıktan sonra yürüyüş falan yapmaya çalışın ve spordan sonra mutlaka bence protein almaya çalışın. İşte yoğurttur, süttür, yumurtadır, ton balığıdır, tavuktur, herhangi bir şey. Ve yani işte dediğim gibi yediğinize içtiğinize dikkat edin ve yapabiliyorsanız bence intermittent fasting yapın. Intermittent fasting de gerçekten şey, aralıklı oruç. Ben genellikle on iki sekiz yapıyordum. Yani on ikide yemeye başlayıp akşam sekizde kesiyordum. Bu da çok etkili oluyor bence. Bunu da yapın. Bunun haricinde kendi kendinize de spor yapsanız, yürüyüş yapsanız falan dediğim gibi iyi olur. Yapmasanız da çok sıkıntı değil. Ben şu an saatim içeride takılı ama saatimden ölçüyorum. Saatimi de videonun en sonunda bahsederim. Saatim Xiaomi'nin Mi Band dördü ve kalorimi falan her şeyimi ondan ölçüyorum. Onu da küçük bir yani reklam değil ama bir öneri olarak yapayım. O zaman şimdi sporumuza başlayalım. Şimdi birazcık kendim spor yaptım. İlk yap, kendi yaptığım sporları da yarın falan çekebilirim. Onlar da çok etkili bence bacak ve kalça için, iç bacak için. Şimdi kendim dediğim gibi yirmi üç dakikadır yapıyorum spor. seksen dört kalori yakmışım. Şimdi Alexis'in üç tane workout var. Biri Quick Inner Thigh Workout, yani iç bacak workout'u. Diğeri ab workout, karın. Diğeri de e, booty workout, yani kalça popo workout'u. Totalde bunlar otuz dakika, yani yirmi ya da otuz dakika sürüyor. İşte bunu dediğim gibi on gün yapacağım. Şimdi başlıyorum.
Şimdi bir şey eklemek istiyorum. Terden de anlaşıldığı üzere ve tipimin dağınıklığından anlaşıldığı üzere. Alexis Ren'in bu kadar güzel vücudu olmayacak da kimin olacak? Gerçekten çok zor yani. Beach, beach butt workout yaptım. Şimdi quick inner thigh yapıyorum. Daha bir de karın yapacağım. Pilim bitti. Ojelerim de kötü. Ama pilim bitti şu anda. Ama yapacağım.
Bitti mi?
Bitti. sekiz mi?
Range sekizdi de.
Evet. Teşekkür ederim çektiğin için.
Range'ini kutladın mı?
Ne? Kutladım.
Al.
Şimdi herkese merhaba. Yani aslında herkese merhaba değil ama ben bu videonun kapanışını yaptığım için yani uzun bir süre sonra konuşmuş olacağım. O yüzden şimdi merhaba dedim. Neyse. E, dün itibariyle yedinci günümü bitirdim. Yani bugün artık hani aslında videoda bahsettiğim Alexis Ren'in yedi günlük workout'unu bitirdim ama ben bu workout'u kesinlikle tekrar devam edeceğim. Hala yapacağım. Neden? Şöyle, çünkü ben Bodrum'daydım. Daha yeni geldim ve Bodrum'da gerçekten hayal edemeyeceğiniz kadar çok yemek yedim. Yani çok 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 yemek yedim. İşte her gün bir paket cips yiyordum. Dondurmalar yiyordum. Kahvaltı desen zaten durmak bilmiyorum. Akşam yemeği, makarnalar, işte ne bileyim alkol, çikolata desen ay yok kahve içiyorum yanında bir çikolata. Ben, ben kendim çok yemek yiyebilen bir insan değilim. Kendimi açtım. Temiz havaya vurdum, işte şuna vurdum, buna vurdum. Sürekli hop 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 yedim. Ve dedim ki hani eve gidince ben bu videoyu yükleyemem. Ayıp çünkü hani çünkü ben bunu bir şey vaat ederek yapacağım ve hani vaat ettiğim şeyi ben gerçekleştirememiş olacağım. Hani kilo almış olacağım, işte vücudum kalınlaşmış olacak diye düşünüyordum. Asla öyle bir şey olmadı. Hani o kadar yemeğiyle beraber elli iki kilo gittim. Yine elli iki kilo döndüm. Belim altmış altı santim gittim. altmış üç santim döndüm. Yani workout yapmadan önce belim altmış altı santim. Şu an altmış üç santim. E, kalçam seksen sekiz santimdi. doksan iki santim şimdi. Sağ bacağım elli santimde kırk sekiz santim. Sol bacağım da kırk sekiz santimden kırk yedi santime düşmüş. Yani bu kadar yemeği, bu kadar hareketsiz olmama rağmen çok iyi sonuçlar aldım. Benim yaptığım workoutlar Alexis Ren'in abs workout'u, Alexis Ren'in butt workout'u, beach butt workout'u ve Alexis Ren'in inner thigh workout'uydu. Sonuçlardan gerçekten çok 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 mutlu kaldım. Yani lütfen yapın, yani lütfen yapın. Ve yine bir bilgilendirme yapacağım. Bir önceki Chloe ting videomda da yapmıştım. Ben e, spor yaptığımda hep kalorilerimi ölçtüm ya da günlük adımımı falan hep ölçtüm. Bak bu konuda kendimi hakkı, kendi hakkımı yemeyeceğim. Günlük hep minimum böyle dört bin adım atmaya çalıştım ve günlük hep böyle bir iki yüz kalori üstü yakmaya çalıştım. Bunu da şu saatle ölçtüm.
Hmm, şu an duvarı gözüküyor ama bunu yana daha ayrıntılı koyacağım. E, Xiaomi'nin bu Mi Band dördü. Kalori hesaplıyor, kalori ölçüyor, işte uyku kalitemi ölçüyor, ne kadar derin uyumuşum ölçüyor, hava durumunu gösteriyor, işte telefon geldi onu reddedebiliyorum gibi gibi alarm kurarak kurabiliyorum işte ya da anımsatıcı yapabiliyorum gibi gibi çok fazla özelliği var bunun. Ben hep ölçümü buna yaptım. Bunu da bana Aytaç almıştı. Teşekkür ederim. E, bu Trendyol'da satılıyor. Hepsi burada da satılıyor. Ve birçok yerde satılıyor. Sanırım şimdi bunun Mi Band beşi çıkmış. Hani ben almayacağım için hiç araştırmadım ama ona da bakabilirsiniz. Bu da ona da bakabilirsiniz. Hani Apple Watch eminim ki çok daha güzeldir. Ama çok pahalı. Geçen gün baktım yeni modeli beş bin, işte üç bin küsür lira. Bence pek gerek yok yani. E, bunu da dedikten sonra bir de mesela ben artık şimdi eve döndüğüm için biraz daha düzenli yapacağım. İşte yediğime içtiğime dikkat edeceğim. Ve siz bunu yediğinize içtiğinize dikkat edip yaparsanız ve işte atıyorum günlük adım da atın. Yani işte beş bin adım atın ya da bir saat yürüyün. Bunun dışında da böyle spor yaparsanız çok daha iyi sonuç alırsınız ve, ve videoda Alexis Ren şey yapmış. Hani videoyu hiç durmadan on dakika boyunca hareketler yapıyor. Ben video çekeceğim diye arada duruyordum. Ama bir gün telefonu baştan koydum ve full öyle video çektim. Gerçekten durmadan yapmak çok daha iyi ve etkisini hissediyorsunuz. Yani hani spordan sonra hemen böyle gidip karnıma baktığımda bile etkisini hissediyordum. Yani çok ben çok güzel sonuç aldım. Yani mutlaka bence bunu yapın. Yani en kötü ne kaybedersiniz? Günde yarım saat yapın yani ne olacak. Böyle yani şu anlık galiba ekleyeceğim başka bir şey yok. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Lütfen beğenip abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın.